Arkadaşlar merhaba. Bugün Dyson V onu duvara monte etmesini göstereceğim. Burada parçalarımız var. Göster İlgin'cim. Kutunun içinden çıkan iki tane duvar, iki tane vidası. Bunu alıyoruz. Şu aparatı ön yüzeyine takıyoruz ve monte edeceğimiz yere doğru. Kızım kalem getirir misin? Burada dikkat edeceğiniz şey yere değmeyecek. Ona göre ölçü alın. Dyson'ı koyduğunuzda yere değmeyecek. Yani bir on santim, on beş santim. Duvara monte ettikten sonra şu gördüğünüz yanlardaki dişleri bu alta gelecek şekilde oturtuyoruz. Daha sonrasında plastiğimizi taktıktan sonra şu şarj ucunu, şurada yuvası var. Yuvasına oturtuyoruz ve sonra bunu tornavida yardımıyla kapatıyoruz. Daha sonra şarjı taktıktan sonra şu kapağı takıp kapatıyoruz ve ittiriyoruz. Tık diye yerine oturuyor. Daha sonra da Dyson'ımızı şu şekilde yukarıdan aşağı kaydırarak oturtuyoruz. Hem şarj oluyor hem de yerden on santim yüksek oluyor. İyi günler.